Bir başka iklimde başkadır sohbetin tadı.
Merhaba aziz dinleyiciler, Bir Başka İklime hoş geldiniz. Efendim bu Risalei Nur sohbetinde bendeniz Oğuz Umurca bir aradayız. Ve 19. lemayla sohbetimize, dersimize devam ediyoruz. Dördüncü nükte. İktisat eden maişetçe aile belasını çekmez mealindeki la ye'ulu men iktisad hadisi şerifi sırrıyla iktisat eden maişetçe aile zahmet ve meşakkatini çok çekmez. Evet, iktisat kat'i bir sebebi bereket ve medarı hüsn-i maişet olduğuna o kadar kat'i deliller var ki had ve hesaba gelmez. Ez cümle ben kendi şahsımda gördüğüm ve bana hizmet ve arkadaşlık eden zatların şehadetleriyle diyorum ki, iktisat vasıtasıyla bazen 1'e 10 bereket gördüm ve arkadaşlarım gördüler. Hatta 9 sene, şimdi 30 sene evvel benimle beraber Burdur'a nefyedilen reislerden bir kısmı parasızlıktan zillet ve sefalete düşmemekliğim için zekatlarını bana kabul ettirmeye çok çalıştılar. O zengin reislere dedim, gerçi param pek azdır fakat iktisadım var. Kanaate alışmışım. Ben sizden daha zenginim. Mükerrer ve musırrane tekliflerini reddettim. Cayı dikkattir ki 2 sene sonra bana zekatlarını teklif edenlerin bir kısmı iktisatsızlık yüzünden borçlandılar. Lillahilhamd, onlardan 7 sene sonra o az para iktisat bereketiyle bana kafi geldi. Benim yüz suyumu döktürmedi, beni halklara arz-ı hacete mecbur etmedi. Hayatımın bir düsturu olan nastan istina mesleğini bozmadı. Evet, burada dikkati çeken husus Bediüzzaman Hazretlerinin iktisat noktasında kendi mesleğine ait bir hususu ön plana çıkarması. O meselede istina düsturu. Şimdi burada iktisat dediğimiz mesele tutumlu olma hadisesi. Yani elimizdeki diyelim ki geçimle ilgili, maişetle ilgili olan bir meblağ var. Kazandığımız bir miktar var. Geçimimizi sağlıyoruz ailemizle beraber. Bunun yerli yerine kullanılması. Yani saçıp savrulmadan zaruri ihtiyaçlara harcanarak efendim bir geçim kolaylığı ortaya çıkması. Bu tutumluluk olarak görünüyor. Üstad Hazretleri de burada tabii örnek olarak yine kendi hayatından bir anekdotu veriyor. Bu Şeyh Said isyanı dolayısıyla Özellikle o doğudaki, güneydoğudaki Kürt aşiretleri, onların reislerinden, efendim etkili insanlardan bazılarını, birçoğunu, hatta halkları çok Anadolu'nun daha batıya doğru olan kısımlarına sürdüler. Yani burada tabii sürdüler çünkü yerlerinden aldılar, zorla, kanunla bunu yaptılar. O zamanki idare noktasında. Çünkü bir isyan söz konusuydu hükümetin bakış açısıyla, vehimle bu isyan daha da büyür endişesiyle efendim suçlu yahut masum bakmadan herkesi sürdüler. Çok geniş çaplı sürgünler yaşandı. Hatta bugün Anadolu'nun pek çok yerinde, Orta Anadolu'da, Batı Anadolu'da pek çok köy kasabada o zamanki sürgünlerden oralarda yerleştirilmiş insanlar, onların ahvadı çocukları bulunuyor. Meselenin tabii diğer bir hayra yönelik olan boyutu insanların birbiriyle kaynaşmasına yardımcı olma gibi bu düşünülebilse de o zaman için bu bir zulümdü. Bediüzzaman da bu zulme maruz kalanlardan. Çünkü Bediüzzaman sıradan bir insan değil, son derece etkili insanlar üzerinde etkisi olan zamanın müceddidi, zamanın sesi olan insan. Dolayısıyla onu da zulmen sürgüne yolladılar. Önce İstanbul, daha sonra zannediyorum deniz yoluyla Antalya ve daha sonra oradan Burdur'a naklettiler. Ve Burdur'da da bir müddet kaldıktan sonra Isparta'ya ve Barla'ya, Nur'un yayıldığı merkez olan Barla'da ikamete oturmaya mecbur kıldılar. İşte bu süreçte Bediüzzaman Hazretleri Burdur'da kendisiyle beraber oralara gelenlerin, tabi Bediüzzaman'ın şahsi anlamda zenginliği yok. Ailesinden gelen bir parası, pulu vesairesi yok. Zekat dahi kabul etmeyecek kadar, karşılıksız kabul etmeyecek kadar istina düsturuna, yani insanlardan istemiyor, uzak duruyor, el avuç açmıyor. Böyle bir yapıya sahip olduğu için, ki iyi ki de öyle bir yapıya sahip ve mesleğinin de ana esaslarından biri, iyi ki de öyle, çünkü bu nur, Risalei Nur tamamen ihlas esaslı olduğu için insanlar arkasında başka bir maksadı hiçbir zaman görmemeleri gerektiği için Bediüzzaman da böyle bir yaratılışa sahip ve böyle bir tutumu, yani istina düsturunu hayatının merkezine oturtması bakımından Bediüzzaman Hazretleri iktisat meselesini ön plana almış, tutumlu yaşamış. Daima son derece tutumlu yaşamış. Bunun da her zaman bu anlamda faydasını görmüş. Elbette işte Burdur'daki reisler Bediüzzaman'a bakıyorlar. Tabii Hani sözüm ona acıyorlar. Şimdi parası pulu da çok az olduğu için bu nasıl geçinecek diye zekatlarını vermeye kalkıyor. Halbuki Üstad ben sizden daha zenginim diyor. Yani enteresan. İşte iktisat, ben iktisatla yaşamaya alışmışım diyor. Tutumluyum. Dolayısıyla ve bunu da görüyor. 7 sene süre içerisinde onlar sıkıntı çekiyorlar. Borçlanıyorlar, insanlardan borç almaya mecbur kalıyorlar. Bediüzzaman ise yanındaki parayla o süre içerisinde gayet rahatlıkla yaşıyor. Tabi burada iktisat meselesinde tutumluluk denince insanın heves ve arzularını kısması, heves ve arzularına tabi olmaması, onun peşinden gitmemesi önem kazanıyor. Çünkü insanın nefsi her şeyi arzu ediyor, her şeye sahip olmaya çalışıyor. Mesela yemek istiyor, hemen onu da alayım, şunu da alayım, bundan da lezzet alayım diye. Ama zaruri ihtiyaç noktasında eğer iktisatla, tutumlulukla hayatını geçirmeye alıştırdıysan kendini, işte o zaman buna engel olabiliyorsun. Yani iradi bir şeyle, iradenin gücünü kullanarak nefsinin arzularına engel olabiliyorsun. Elindeki sadece zaruri ihtiyaçlarını karşılayacak olan o miktarı o ihtiyaçlara karşı kullanma iradesini gösterebiliyorsun. Bu tabii çok enteresan, üzerinde durulması gereken bir husus. Evet. Evet, iktisat etmeyen zillete ve manen dilenciliğe ve sefalete düşmeye namzettir. Bu zamanda israfata medar olacak para çok pahalıdır. Mukabilinde bazen haysiyet, namus, rüşvet alınıyor. Bazen mukaddesat-ı diniye mukabil alınıyor. Sonra menhus bir para veriliyor. Demek manevi 100 lira zararla maddi 100 paralık bir mal alınır. Tabi burada şimdi Bediüzzaman Hazretleri'nin bir mektubu hatırıma geliyor. Kastamonu lahikasında Risale-i Nur'a işaret eden Kur'an-ı Azimüşşan'daki ayetlerden 31. ayette, o ayetten bahisle Bediüzzaman şöyle ifade ediyor. Estaizu billah yestehibbunel hayâted dünya bahsinde denilmiş ki, yani bu İbrahim suresinin 3. ayeti kerimesinden bir kısım, onlar dünya hayatını seve seve tercih ederler. Bu ayeti kerime denilmiş ki, bu asrın bir hassası şudur ki, hayatı dünyeviyeyi, hayatı bakiyeye bilerek tercih ettiriyor. Yani kırılacak bir cam parçasını baki elmaslara bildiği halde tercih etmek bir düstur hükmüne geçmiş.
Ben bundan çok hayret ediyordum. Bugünlerde ihtar edildi ki nasıl bir uzvu insani hastalansa, insanın bir organı hastalansa, yaralansa, sair aza vazifelerini kısmen bırakıp diğer organlar onun imdadına koşar. Öyle de hırsı hayat ve hıfzı ve zevki hayat ve aşkı taşıyan ve fıtrat-ı insaniyede derc edilen bir cihazı insaniye. Yani insanda yaşama hırsı, hayatını muhafaza etme hırsı var. Hayattan zevk alma, hayata aşkla bağlanma duygusu var insanda. Fıtrat-ı insaniye fıtratına bu derc edilmiş. Böyle bir duygusu var insanın. Bu duygusu çok esbapla, sebeplerle yaralanmış sair letaifi, diğer duygularını kendiyle meşgul edip sukut ettirmeye başlamış. Yani o duygular başka maksatlarla verildiği halde o maksatlar için, o amaçlar için kullanmaktan ziyade insanın tamamen bu hayata tutunmak, yani yaşayabildiğin kadar çok yaşa, hayatta kalabildiğin kadar çok kal ve bu hayattan zevk alabildiğin kadar zevk al. Efendim, hazların peşinde koş, yani hazcılık diyorlar şimdi buna bir felsefi tabir olarak, ve aynı zamanda lüks içerisine girebildiğin kadar gir. Bütün latifeleri, bütün duyguları bu amaca yönlendirdiği için sukut ettirmeye başlamış. Vazife-i hakikiyelerini onlara unutturmaya çalışıyor. Hem nasıl ki bir cazibedar, sefihane ve sarhoşane, şaşalı bir eğlence bulunsa, yani cezbedici ama sefih, böyle böyle alçakça sarhoşların içerisinde yer aldığı, aklın yani devreden tamamen çıktığı <laughs> ama şaşalı eğlence bulunsa, çocuklar ve serseriler gibi büyük makamlarda bulunan insanlar, yani büyük makamları işgal eden insanlar, çocuklar ve serseriler gibi ve mesture hanımlar dahi, tesettürlü insanlar dahi o cazibeye kapılıp, o cezbeye kapılıp hakiki vazifelerini tatil ederek gerçek görevlerini bir tarafa bırakıp o sefih ve sarhoşane eğlenceye iştirak ediyorlar. Öyle de bu asırda hayat-ı insaniye, hususen hayat-ı içtimaiyesi, yani insanlık umumen ve aynı zamanda bu toplumsal hayat insanın öyle dehşetli fakat cazibeli ve elim, cezbedici fakat son derece sıkıntı veren, üzüntüye gark eden fakat meraklı bir vaziyet almış ki insanın ulvi latifelerini ve kalp ve aklını, yüksek duygularını, kalbini, aklını, nefs-i emmaresini arkasına düşürüp pervane gibi o fitne ateşlerine düşürttürüyor. Evet, bizatihi yaşıyoruz. Belki de şu yaşadığımız günlerde, içinde bulunduğumuz günlerde Başımıza gelen pek çok bela ve felaketin efendim bir sebebi de insanlığın bütünüyle bu şekilde davranıyor olması olabilir. Çünkü hiçbir bela ve musibet durduk yere gelmez insanoğlunun başına. Cenab-ı Hakk'ın kevni kanunlarına, adetullahına, sünnetullahına aykırı hareket ederse insanoğlu bunun elbette ki bir neticesi olur. O neticesini de belki de görüyor ve yaşıyoruz. Evet, hayat-ı dünyeviyenin muhafazası için zaruret derecesinde olmak şartıyla bazı umur-u uhreviyeye muvakkaten tercih edilmesine ruhsat-ı şer'iye var. Fakat yalnız bir ihtiyaca binaen helakete sebebiyet vermeyen bir zarara göre tercih edilmez. Ruhsat yoktur. Halbuki bu asır o damar-ı insaniyi o derece şırınga etmiş ki küçük bir ihtiyaç ve adi bir zararı dünyevi yüzünden elmas gibi umuru diniyeyi terk eder. Yani ayet-i kerime ne diyordu? Onlar dünya hayatını seve seve tercih ederler. Buradaki onlar efendim ulaike kelimesiyle işaret edilen, açılan efendim özne ehli imandır. Yani mümin olmasına rağmen ahiret hayatının elmas kıymetinde olduğunu, dünya hayatının ise ancak birer cam parçası kıymetinde olduğunu biliyor olmasına rağmen Bediüzzaman'ın burada açıkladığı ve ifade ettiği o halete, o duruma o kadar düşkün hale gelmiş ki, yani dünyevileşmiş ki, yani rahat ve efendime söyleyeyim refah noktasında ve lüks noktasında öyle düşkün hale gelmiş ki artık iktisattı, efendim tutumluluk vesaire gibi meseleler tamamen unutulmuş vaziyette, adeta bütün duygularını o dünyayı elde etmek için harcıyor bu insanlar ve Bediüzzaman'ın işte burada ifade ettiği, bu zamanda israfata medar olan para çok pahalıdır. Mukabilinde bazen haysiyet, namus, rüşvet alınıyor. Bazen mukaddesat-ı diniye mukabil alınıyor. Sonra menhus bir para veriliyor. Evet, bazı şeyler elde ediyorsun ama bunun karşılığında ahiretini feda etmiş oluyorsun. Allah muhafaza, ahiretin feda edilmesi şu manaya geliyor. Yani büyük günah da işlemiş olsa bile ehli sünnete göre insan imansız olmaz, küfre düşmez. Ama her günahtan küfre giden bir yol vardır. Siz istiğfar etmedikçe, tövbe etmedikçe, yani o yanlıştan dönmedikçe o kalp o günahlar vasıtasıyla karara karara Allah muhafaza efendim insanın iman yeri olan, imanın merkezi olan o kalbinden imanın çıkmasına sebebiyet verebilir. Bu tehlikeli bir durum. Çünkü son nefese kadar hiç kimse, hiçbirimiz İmanımız noktasında, ahiretimizi kurtarma noktasında garanti altında değiliz. O yüzden de hep dua ederiz ki Ya Rabbi son nefese kadar bizi imanda, emanette emin kıl. Emaneti sana teslim vaktine kadar bu emanette biz emin olalım. Yani imanımız son nefesimize kadar bizimle birlikte bulunsun. Şimdi bu garanti altında olmayınca elbette ki böyle bir hayatla Allah muhafaza tabii ki o imandan yoksun kalma tehlikesi söz konusu olur. Ama hani derler güneş batıdan doğmadığı için tövbe kapısı kapanmadı. Böyle duruma düşmüş olsak bile, olunsa bile elbette ki tövbe etmekle, yani böyle bir hayatı, böyle bir yaşayışı, böyle bir anlayışı terk etmekle. Neydi o terk etmek istediğimiz, terk etmemiz gereken durum? Eğer içine düştüysek ahiret hayatının, dünya hayatının ahiret hayatından daha değerli olduğu zannına kapılmış olmamızdı. Onu derhal terk etmek, dolayısıyla yaşayışımızı, hayatımızı ahirete yönelik bu dünyayı yaşama noktasında bir planlamayla götürmeye çalışmak. Akıl için böylesi daha doğru. İşte burada da iktisat devreye giriyor. Kazancımız sınırlı ve belli. Öyleyse kazancımızı zaruri ihtiyaçlarımız için harcama noktasında iktisada, tutumluluğa mecburuz. Nefsimizin arzu ettiği her isteğine, bütün hazlarımızın peşinde koşma gibi adeta bir aptalca harekete, duruma girmememiz gerekiyor. Birinci derecede ahiret hayatını, ahireti önemseyeceğiz. Çünkü ahiret ebedi. Dünya geçici. 100 sene, 1000 sene de yaşasan geçecek. Ama ebedi hayatta ebediyen şekavet söz konusu. Ebedi cehennem azabı söz konusu. Ama öbür tarafta da düzgün hareket ediyorsak, Allah'ın rızasına uygun hareket ediyorsak, konumuz olan iktisat noktasında tutumlu davranarak nefsimizin arzu ve isteklerini gemleyebiliyorsak, işte o zaman ebediyen cennet hayatına, saadet ve mutluluğa kavuşacağız. İnşallah biz zaten hep o ümitle yaşamak durumundayız. Eğer varsa hatalarımız, günahlarımız, işte Risalei Nur da bir endam aynası gibi her gün okuyarak, her gün ondan dersimizi alarak bu imani hakikatleri fiili olarak hayatımıza tatbik etme noktasında Risalei Nur bu konuda son derece etkili metoda sahip ve her gün kendimizi düzeltmek ve düzenlemek imkanına sahibiz. Bugünkü programımızı da burada bitiriyoruz. Hepinize hoşça kalın diyoruz.